Teyze şunu da koyayım.
Birkaç soru sormak isterler.
O
Çok önemli açıklamalar yapacağım. Bu kadar anlatacağım şey var mı benim bunlara?
Kafanıza göre.
<laughs> Evet. Soru var mı yoksa?
Hükümeti kuracak gibi falan oldu ama.
Abi canım, bunlar bizim işimiz değil.
<laughs> Efendim hoş geldiniz. Çok özel bir etkinlik.
Hoş bulduk.
Var bunlar.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz, onunla başlayalım ilk önce.
Yani komediye kafa yoran, komediyle uğraşan insanlar olarak böyle bir yüz akı işin küçücük bir parçası, küçücük bir konuğu olmaktan gurur duyuyorum. Fanatiyim. Heyecanla beklediğim yeni sezona kavuştuğum için de çok mutluyum. Emeği geçen değerli arkadaşlarıma da bir seyirci olarak öncelikle teşekkür ederim.
Var bunlar dediğiniz bir şeyler var mı sizin de hayatınızda?
Var bunlar dediğimiz bir şeyler var mı? Vardır mutlaka.
Devamlı var. <laughs> Yaşadığımız ülke, şehir malum. Devamlı var bunlar dediğimiz şeyler oluyor. Ama en güzelini de bizim arkadaşlarımız yapıyor.
Efendim yaklaşık 750 sezondur Güldür Güldür de güldürüyorsunuz diyeceğim. Ben artık saymadım. Oradan 750'den devam ediyorum.
Sen arka sokaklarla karıştırıyorsun bizi. <laughs> Yok, 13. sezona giriyoruz. Biz de çok heyecanlıyız. Böyle yeni gelen işlerin yanında böyle klasik işlerin de televizyonlarda olması iyi diye düşünüyorum, güzel diye düşünüyorum.
Abi kimler geliyor, kimler gidiyor Güldür Güldür'de? Bu her sene tartışma konusu olur.
Kimler gelip giderse gitsin, önemli olan Güldür Güldür'dür. Güldür Güldür bir abide olarak yerinde duruyor. Hangimizin gelip gittiğinin çok önemli olduğunu düşünmüyorum artık.
Bir de Zübük filmimiz vardı efendim. O filmle yorum...
Evet. Ne oldu? Ne oldu?
Evet ya. <laughs>
<laughs> Ben de onu merak ediyorum. Ya inşallah gerçekleşir. O birkaç kişi olarak bizim de hayalimiz. İnşallah gerçekleşir. Ben sonuçta işin oyuncusu olarak haber bekliyorum.
Ben yasaklanma korkusu var mı?
Neyin?
Yani yasaklanma korkusu var mı? Malum Zübük filmi hani bazı televizyonlarda...
Yok yani bir korku olsa yapmazdım ki yapamıyorum. <laughs> Bilmiyorum ya, ben oyuncuyum, bilmiyorum ki yani. Ben haber bekliyorum. Olursa seve seve layığıyla rolümü yerine getirmeye çalışacağım.
Peki efendim hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi sezonlar.